Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek aktüel ürünlerini inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz otuz iki parça piknik seti, toplam yirmi beş lira. Çift taraflı tava, otuz altı santim boyutunda, altmış lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam on beş lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Pilav ve helva servis kalıbı, tanesi beş lira. Şafır çelik termos, iki litre kapasiteli, altmış beş lira. Hasırlı plastik komodin, otuz beş lira fiyatı. Ceviz, badem ve fındık kırma makinesi, kırk lira fiyatı. Granit pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, kırk beş lira. Hamur kesici spatula, on lira. Çöp kovalı banyo seti, toplam altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, şok marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Korkmaz on sekiz parça çelik çeyizlik seti, toplam dokuz yüz doksan dokuz lira. Vakumlu borosilikat cam kavanoz, altı tanesi toplam otuz beş lira. Ahşap takı askısı standı, yirmi lira. Korkmaz otomatik kahve makinesi, tek seferde dört fincan kapasiteli, iki yüz yetmiş lira fiyatı. üç kapılı gardırop, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, üç yüz elli lira. Dekoratif metal duvar askısı, yirmi beş lira. Askılı raf düzenleyici sepet, on iki lira. beş parça sağlıklı mama seti, toplam yirmi lira. Temizlik kova seti, seksen lira. Cam başucu sürahisi, on beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. beş bölmeli çerezlik ve kahvaltılık tabağı, on beş lira. Emaye karnıyarık tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış dokuz lira. Dörtlü lacivert hurç seti, toplam otuz lira. Kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, kırk lira. on üç parça bambu tepsili çay seti, toplam yirmi beş lira. Temperli tatlı tabağı, tanesi dört buçuk lira. Döküm basık tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, doksan lira. Bisiklet modelli mutfak duvar saati, otuz lira.
Dörtlü baget ekmek kalıbı, toplam yirmi beş lira. Çok amaçlı karıştırma ve saklama kabı, on beş lira. Dört katlı tava organizer rafı, on beş lira. Pirinç yıkama ve makarna süzgeci, on lira. Kitaplıklı sehpa, yirmi beş lira fiyatı. Sinbo çelik demlikli semaver, yüz elli lira. Korkmaz altılı baharat takımı, toplam elli lira. Korkmaz sos tenceresi, on altı santim boyutunda, otuz lira. Tavuk dekoratifli yumurtalık, yirmi lira. Şarjlı el süpürgesi, tek şarjda on üç dakika boyunca çalışmakta arkadaşlar, yüz seksen lira. Salata kurutucu, on bir lira. Altılı kahve yanı sunum servisi, toplam otuz beş lira fiyatı. Dörtlü seramik banyo seti, toplam yirmi sekiz lira. Hamur porsiyonlayıcı, on beş lira. on iki parça porselen kahve fincan seti, toplam elli lira. Metal kazanlı süpürge, iki yıl garantili, üç yüz elli lira. Üçlü mermer desenli zigon sehpa, toplam yetmiş lira. iki adet porselen kupa, toplam yirmi lira. Katlanabilir keyif tepsisi, tanesi yirmi lira. Bambu porselen dokuzlu baharat takımı, elli lira fiyatı. Çift katmanlı iki kişilik çadır, iki yüz otuz dokuz lira. Büyük hasır sepet, kırk lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, yüz elli lira. Baton kek kalıbı, otuz santim boyutunda, otuz lira. Ahşap kirli çamaşır sepeti, yüz otuz lira fiyatı. Katlanabilir kesme tahtası, on üç lira. Lav desenli on iki parça çay seti, toplam yirmi beş lira. İki katlı makyaj düzenleyici, yirmi lira fiyatı. dört adet renkli mutfak sandalyesi, toplam yetmiş lira. Altı yönlü titanyum rende, on altı lira. Paşabahçe kapaklı borcam tencere, yirmi üç lira. Bulaşık kurutma matı, on lira. Altı bölmeli ayakkabı dolabı, yüz yirmi beş lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı su bardağı on ikili, toplam elli lira. Farklı desen seçenekleri ile kapı önü paspası, on beş lira. Çay saklama kutusu, tanesi dokuz lira. beş bıçaklı ipli el rondosu, yirmi lira fiyatı. Standlı Türk kahve fincanı sunum seti, yirmi lira. Dörtlü pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam otuz lira. Çift kişilik nevresim takımı, seksen lira fiyatı.
Taç granit tava, otuz iki santim boyutunda, elli lira. Fakir tost makinesi, iki yıl garantili, yüz doksan lira. Çelik un eleği ve iki adet çırpıcı, toplam yirmi beş lira. Sütyen taşıma çantası, on lira. Erzak malzeme dolabı, altmış lira fiyatı. Araç koltuk arkası organizeri, on iki lira. Fantom dikey süpürge, beş yüz watt gücünde, iki yüz otuz lira. Şeker kavanozu, tanesi on iki lira. Turbolu midi fırın, kırk beş litre kapasiteli, ayrıca bir adet tel ızgara, bir adet yuvarlak tepsi ve bir adet kare tepsi ile birlikte geliyor, iki yüz lira fiyatı. Dörtlü kırlent kılıfı, toplam on yedi lira. Masa örtüsü takımı, yirmi lira fiyatı. üç yüz altmış derece dönen sprey paspası, elli lira fiyatı. Basık granit tencere ve tava seti, arkadaşlar her ikisi de yirmi dört santim boyutunda, toplam seksen dört lira. Bakliyat yıkama ve süzme filesi, yedi lira. Gölgelikli salıncak, üç yüz elli lira fiyatı. Ahşap telefon ve tablet standı, on lira. Ahşap bazlama ve hamur tahtası, altmış santim çapında, otuz lira. Ütü masası, altmış lira fiyatı. bin parça puzzle, on sekiz lira. Bambu saplı pizza ve hamur kesici rulet, altı lira kırk beş kuruş. Arzum saç maşası, iki yıl garantili, doksan lira. Çocuk odası sepeti, on beş lira. altı adet çukur yemek tabağı, toplam yirmi beş lira. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yirmi lira. iki kişilik kahve fincan takımı, toplam yirmi lira. Mermer desenli yer sofrası, altmış lira fiyatı. on beşli yumurta organizeri, sekiz lira. altı kişilik bambu fincan askılığı, yirmi lira. İçli köfte aparatı, yirmi lira. Buzdolabı içi düzenleyici, tanesi beş lira. Ahşap poşet çay saklama kabı, kırk lira. Yeşil oval büyük tencere, otuz santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Kapaklı sıçratmayan mikser kabı, tanesi dokuz lira. dört parça soyacak seti, toplam yirmi iki lira. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, kırk dört santim çapında, yirmi iki lira. Karaca sekiz parça çelik tencere seti, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Paşabahçe kase ve ölçü bardağı seti, toplam kırk lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çukur yemek tabağı ve altı adet çorba kasesi bulunmakta, toplam yüz doksan lira.
Arkadaşlar önümüzdeki hafta şok marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.